Bu imkan yok. Eczacınızla konuşacaksınız. Eczacı hanım, eczacı bey, ben sizi arada uğrayayım. Bana bir tansiyonumu ölçün. Çünkü her tansiyon ölçmek için doktora, hastaneye gitmeye gerek yok. Hem zaman hem ekonomik kaybınız olur. Ama ben tansiyon hastalarına şunu tavsiye ederim. Her şey yolunda gidiyor. Ölçümler iyi gidiyor. Yılda en az bir kez doktorlarla görüşsünler. Daha iyi çözüm, ortak çözümler çıkmış olabilir. Ya da gözlerinden kaçan bazı sorunlar onların düzgün gittiğini zannetmelerine rağmen göz damarlarında, böbrek damarlarında, kalp damarlarında sorun oluşturmaya başlamış olabilir. Biz bunlara hipertansiyonluların yıllık altı aylık rutin kontrolleri diyoruz. Bunu ihmal etmesinler.
Peki hocam, bu tansiyon aletleri tabii e, pahalı. Siz Osman Müftüoğlu olarak e, hani birkaç tane söylediniz ya, parmaktan, bilekten, işte koldan diye, hangisini tavsiye ediyorsunuz?
Ben daha çok koldan ölçülen elektroniklerini tavsiye ediyorum.
Hı hı.
O bir en pahalı olanı. En ucuz olanı parmaktan ama onu bile tavsiye ediyorum. Çünkü eğer iyi standartize edilir, güvenilir bir markanın da ürünü ise ve pili zamanında değiştirilirse ya da elektrikle çalışıyorsa yüzde on on beş sapma yapar Pelin Hanım.
Hı.
Yani on iki olan tansiyonunuz on bir ya da on üç gösterebilir. Ama onun ölçtüğü tansiyon on yedi ise yüzde elli sapma yapmaz. Sonra bir daha ölçtüğünüz yine yüzde on yedi ise ha ya galiba bir şey var deyip doktora gitmeniz konusunda sizi uyarır. Yani işe yarar. Mutlaka yarar. En ucuz olanını alsınlar. Bir de marka, marka, marka. Yani sorsunlar doktorlara. Doktorlar söylerler. Bizim buradan marka söyleme eğitimimiz yok. Ama doktorlar söylerler.
E, Sami Yağmur özellikle şunu sormuş. Bulutlu nemli havalarda ensemde baş ağrısı ve daralma oluyor. Tansiyona mı işarettir?
Olabilir. Yani bazı insanlarda <laughs> enteresandır. Lodoslu havalarda tansiyonu çıkan çok hastamız var. Olabilir tansiyon yüksekliği ile. Ama o bulut nem dedikleri havaların çoğu kendi bulutlu nemli olduğu zamanlardır insanların. Hayatı böyle nemli bulutlu hissettiğimiz zamanlar vardır. <laughs> Böyle zamanlarda tansiyonumuz ruhsal durumumuzdan çok etkilenir. Zaten çoğu kişi bu nedenle de hipertansiyonu stresle ortaya çıkan bir durum gibi görür. Aslında sadece stresle ortaya çıkmaz. Böbrek yetmezliği nedeniyle çıkar tansiyon, kalple çıkar vesaire ya da genetik olarak çıkar. Ama burada önemli olan şey şu, çok önemli bir şey bu. Biz daha bir şeyi düşünmeye başladığımız anda tansiyon bundan etkileniyor. Mesela araştırmalar gösteriyor ki koşmayı düşündüğünüz anda sizin kas sisteminize giden kan miktarı inanılmaz artıyor ve tansiyonunuz hafifçe yükselmeye başlıyor. Sizi ona hazır hale getiriyor. Düşündüğünüz anda. Yani stres, ruhsal durum gerçekten çok etkili. Mesela uyuduğunuz anda düşüyor. Ama çok komik bir şey söyleyeceğim. Eğer korkulu rüya görüyorsanız o korkulu rüyada yükseliyor tansiyonunuz gece.
Yani şimdi gece biz alet takıyoruz, yirmi dört saat hmm. tansiyon izliyoruz. Gecenin bir saatinde tansiyon çok yüksek, sabah saat dört otuzda. Rüya gördünüz mü? Diyor ki valla sabaha karşı şöyle bir rüya gördüm. Bunların hepsi tesadüf falan değil. Yani bizim ruhsal durumumuz, aklımızdan geçenler, duygu durum değişikliklerimiz tansiyonumuzu çok etkiler. Onun için o lodoslu havalar, nemli havalar bazen hmm. bizim nemli, bizim bulutlu olduğumuz havalarda olabilir.
Peki e, hava sıcaklığı giderek artıyor, önümüz yaz. Sıcakla bağlantısı üzerine bir şey söyleyebilir miyiz?
Tabii sıcakta daha fazla tansiyon düşer. Özellikle güneş altında durduğunuz zaman düşer ama o düşme nedeni güneşin çarpması değil. Güneş bizi çarpmaz. O da yanlış bir deyim. Bizi sıcak çarpar. Yani aşırı ısınma çarpar. Çok komik bir şekilde bir de yazın kafamıza şapka geçiririz. Kafamız daha çok ısınsın da güneş bizi daha kolay çarpsın diye. Siperlik anlıyorum. Ama şapka geçirmenin bir anlamı yok. Şemsiyeyi de anlıyorum. Şemsiye çünkü güneşi ve güneşin getirdiği yoğun ısılaşmayı önlüyor.
Hı hı.
Biliyor musunuz şemsiye güneşlik demek zaten.
Hı.
Şems güneş demek, şemsiye güneşlik demek.
Tabii.
Ama <laughs> bizi güneş çarpmıyor, ısı çarpıyor. Isı çarpmasının ilk işareti tansiyonun düşmesi.
Hı hı.
Hemen gölgeye çekilmemiz lazım. Bizi çekmeleri lazım ve istirahat ettirmeleri lazım. Böyle böyle yapmalar falan da gerekmiyor.
Hı hı.
Mümkün olduğu kadar serin bir ortamda tutulmamız lazım. Ayağımızı biraz yükseğe kaldırılırsak düz bir vaziyete getirilip vücut kısa bir sürede kendini toplayacaktır.
Evet, güzel. Peki yine sorulardan e, devam edelim. Yaşar Daş'tan şunu soruyor. Diyabetle tansiyon bağlantısı üzerine biraz daha bilgi verir misiniz hocam demiş.
Verelim. E, tansiyonla diyabet akraba. Yani bir kişide eğer insülin direncine bağlı diyabet oluşmuşsa bu kişide göbek bağlama ihtimali veya bu kişinin göbekli olma ihtimali veya bu kişinin karaciğerinin yağlı olma ihtimali ne kadar normal ve beklenen bir şeyse bu kişinin tansiyona yakalanma ihtimali de o kadar yüksek.
Hı hı.
Çünkü diyabete yol açan insülin direnci, insülin fazlalığı demektir ve insülin fazlalığı su ve tuz tutan bir bozukluktur. Ama daha önemli ilişki şudur. Bir kişide hem diyabet hem tansiyon varsa o kişinin göz zararlanması, böbrek zararlanması, beyin zararlanması ihtimali ikiye değil yirmi ikiye katlanır. Yani birleşik riskler üst üste geldiği zaman bir artı bir iki etmez, bir artı yirmi iki eder bir artı bir.
Hı.
Yani bir kişide diyabet varsa biz onun tansiyonunu daha az hoş görürüz. Tansiyonu konusundaki endişelerimizi daha öne çıkarırız hekimler olarak, daha çok koruyabilmek için hastalarımızı.
Hı hı. Bir soru daha. Hamam veya sauna Tansiyon için yararlı mı zararlı mı?
Zararlı.
Zararlı.
Zararlı. Özellikle hamam ısısı çok fazla değildir ama sauna ısısı seksenin üzerindeyse zararlı. Tansiyon olan bir kişi çok iyi ilaç tedavisi görüyorsa on dakikayı geçirmemek üzere seksen derecenin üzerinde ısı olmazsa saunaya girip çıkabilir. Çok kalmamak koşuluyla ve tekrarlamamak aşırı koşuluyla. Ama tansiyon problemi olan kişilere ben özellikle genç değillerse, belli bir risk grubunda diyabeti var, felç geçirmiş, kalp ameliyatı olmuş, tansiyonu da var filan çok tavsiye etmem saunayı.
Hı hı. Ee, Veysel Bey demiş ki merhaba hocam, babamın tansiyon ilacını doktor cuma günü değiştirdi ve bugün kendisi bir anda fenalaştı. Bu ilaç değişikliklerinin yol açtığı durumlar mı?
Olabilir. Bazı ilaçlar özellikle first, yani ilk doz etkisi yapar Pelin Hanım.
Hı.
Bir grup ilaçta bu var. Yani ilaç aldığınız zaman ani ortostatik hipotansiyon olur ve pat diye düşersiniz. Bir bilgi eksikliği olabilir. O tip ilaçları yatağa girerken akşam alın, yanınıza suyunuzu koyun, ilacınızı yutun suyunuzla beraber, sonra tık yatın, ayağa bile kalkmayın deriz. Bir saat, iki saat en az uykuya dalmalarını isteriz. Bir de ilaç değişikliklerinde bazen bu ilaç etkili değil derken çok güçlü bir ilaç verilir. Bu sefer o düşmeyen tansiyon çok aşırı da düşebilir.
Hı hı.
Bir tekrar doktorlarla görüşmelerinde fayda var.
Evet ama ilk doz etkisi ise e, yine tabii ki doktora başvurulacak ama zannediyorum bazen ilaçlara biraz daha şans vermek gerekiyor eğer doktor yok yok devam et derse.
Tabii, tabii.
Değil mi hocam?
Tabii ilk doz etkisi e, büyük bir ihtimalle odur anlatılan ama buradan şunu çıkarmak da lazım.
Hı hı.
Biz, bizim insanlarımız, hastalarımız bizimle konuşmaya korkuyorlar veya çekiniyorlar veya ihmal ediyorlar. Bence yani konuşmak lazım. Hele hele birisi bize, size, bana bu ilacı uzun süre kullanacaksın, sen tansiyon hastasısın falan dediği zaman hele bir otur bakalım doktorum şuraya, bir bana anlat bu nasıl bir şey, nasıl ömür boyu sürecek? Benim bunu ortaya çıkarırken yaptığım bir hata mı oldu? Ben o hatayı düzeltmeli miyim?
Hı hı.
Düzeltirsem ilaçsız bu iş olur mu? Çünkü gerçekten hayat tarzı değişikliği bir, ilaç kullanmanızı gereksiz hale getirebilir.
Hı hı.
Hiç ilaçsız tedavi edebiliriz tansiyonunuzu. İki, hayat tarzı değişikliği, kilo vermek, aktif hayat sürmek ve diyet, beslenme modeli.
Hı hı.
Sizin kullandığınız ilacın sayısını ikiden üçten bire indirebilir. Kullandığınız dozu ondan beş miligrama indirebilir.
Hı hı.
Yani her halükarda çözüm ilaç değildir. Hayat tarzı değişikliği zorunludur, olması lazım gelir.
Peki yine bir reklam aramız var hocam.
Tabii.
Ondan sonra yine sorularla devam edeceğiz.
Peki.
Evet sevgili seyirciler, gelen soruları şimdi e, hocamıza hemen yönelteceğim. İlyas Bey diyor ki ben Trabzon'dan İlyas. İyi akşamlar İlyas Bey. Ben böbrek hastasıyım, diyalize giriyorum. Tansiyonum çok yüksek oluyor. Ee, bununla ilgili olarak hocamın herhangi bir tavsiyesi var mı bana diyor.
Kronik böbrek yetmezliği ile beraber tansiyon yüksekliği gerçekten çok önemli bir sağlık sorunu. Bir nefrologla öncelikle, olmazsa bir iç hastalıkları uzmanıyla temasa geçmesi lazım. Çünkü böbrek tansiyonu yükseltir. Yüksek tansiyon böbreğin daha çabuk iflas etmesine yol açar. Yani bir e, kar topu etkisi vardır. Bir fasit daire vardır. Geç kalmadan tedavi için çare arasın.
Ayşe Arda soruyor, böbrek üstü bezinden kaynaklanan tansiyon yüksekliğinde ne yapılabilir? Günde yedi tane tansiyon ilacı kullanıyorum. Birden yirmi dört oluyor.
Eğer Cushing hastalığına bağlı bir anlattığı şey muhtemelen öyle. Yani böbrek üstü bezinin e, kortizol hormonunu aşırı üretmesine bağlı bir tansiyon yüksekliği ise o Cushing'in cerrahi tedavisi olmadan ilaçla ayarlanması biraz zor.
Hı hı.
Ama yedi tane tansiyon ilacı biraz enteresan, bir tekrar bir gözden geçirmesi lazım.
Ya da belki doktorunun mu gözden geçirmesi lazım?
Yani gözden geçirmesi lazım.
Evet. Hülya Hanım sormuşlar, hipertansiyon hastasıyım. Beyin kılcal damarlarında tıkanıklık var, tedavi edilebilir mi?
Edilebilir ama tekrar söyleyelim. Böbrek problemi artı tansiyon, kalp problemi artı tansiyon, beyin problemi artı tansiyon iki, üç, dört katı risk demektir. Ve geç kalmadan süratle olması lazım. Hem kılcal damardaki problem için çözüm üretilebilir, hem de bu problemi hızlandıracak olan tansiyon için çözüm üretilebilir.
Hülya Karakoç sormuşlar, hamileyim, tansiyonum var, ilaç kullanıyorum, çocuğuma zarar verir mi?
Vermez. Doktorlar bunu ayarlamıştır. Hamilelerde bazen gebeliğe bağlı hipertansiyon dediğimiz tansiyon yükselmeleri özellikle üçüncü, dördüncü, özellikle de altıncı aydan sonra ortaya çıkar ve çok sağ salim bir nur topu gibi bir bebeği olur, hiç korkmasın.
İnşallah. Ee, Gizem Hanım sormuşlar, tansiyon genetik midir? Evet, bu genelde çok merak ediliyor.
Genetik, genetik rolü var, var.
Annede babada varsa
Şimdi sadece diyelim ki annenizden babanızdan biri tansiyonlu ise tansiyonunuzun çıkma ihtimali ortalama yüzde yirmi beştir risk olarak sizde. Eğer hem anneniz hem babanızda tansiyon varsa sizde bu ihtimal yüzde ellidir. O zaman öbür riskleri bertaraf edeceksiniz. Yani genetik riski yok edemezsiniz. Ananızdan babanızdan aldığınız miras. İkinci riskiniz erkek ya da kadın olmak. Erkekseniz genç yaşlarda tansiyona yakalanma ihtimaliniz kadınlara göre daha fazla.
daha fazla.
Kadınsanız menopozdan sonra erkeklere göre daha fazla riskiniz var. Bunu da yok edemezsiniz. Erkekseniz erkek, kadınsanız kadın olarak kalacaksınız. Yaşlanmak bir risk. Yaşlandıkça risk artar. Özellikle altmıştan sonra her iki kişiden bir tansiyon olma durumundadır. Hipertansiyonu. Onu da değiştiremezsiniz. Ama böyle bir riskiniz varsa, yaşlanıyorum, annem babam tansiyonlu, Ben de menopoza giren bir kadınım. O zaman aman kilo almayacaksınız, aman tuzu azaltacaksınız, varsa fazla kilolarınızı vereceksiniz, stresten uzak duracaksınız, insülin direnciniz varsa tedavi ettireceksiniz, alkol, sigara tüketiminden haşa uzak duracaksınız, kafein tüketiminizi sınırlayacaksınız ve biraz daha huzura odaklı, daha rahat bir hayatın yolunu arayacaksınız. Yani risk yönetimi uzmanı haline geleceksiniz ki iş ayarlansın. Biraz zor mu oldu söylediklerim?
Yani güzel söylediniz hocam da bilmiyorum hayata tatbiki o kadar kolay olacak mıdır?
Biraz zor mu?
Hüseyin Kuş şunu sorarlar. Tansiyonum on dört onda sabit gibi, tahlillerden de bir şey çıkmadı. Kilom yüz, boyum bir seksen, günde sekiz kilometre yürüyorum. Hocam ne tavsiye eder?
İyi ki yürüyor. Yürümese tansiyon daha da yüksek olur. Günlük düzenli yürüyüş yapma alışkanlığı tansiyonu düşürür. Ama seksen, bir seksen boy, yüz kilo, belli ki bir on kiloluk fazlalığı var. Tarifinden de bir insülin direnci olduğu kesin. Yarın sabah gitsin, aç karnına şekerine baktırsın, insüline baktırsın, insülin direncini ölçtürsün. Onun için kilo veremiyordur. İnsülin direncini tedavi edecek bir beslenme modeli, egzersizi aferin yapsın. Artı insülin direncini tedavi edecek bir ilaç. Daha önce anlattık. İnsülin direnci tedavisinin üç bacağı var. Bir, ilaç. Maksimum yüzde yirmi etkiler. Tek başına hapla çözemez.
Hı hı.
İki, yürümek. Maksimum yüzde otuzunu otuz beşini çözer. Ama beslenme yüzde altmışını çözer. Beslenme modelini değiştirecek.
Evet. Ee, en çok gelen sorulardan e, Yaşar Bey soruyor. Hangi gıdaları tavsiye ediyorsunuz? Tansiyon yükselince ve tansiyon düşünce.
Eğer acil bir tansiyon yüksekliği söz konusuysa onu bir gıdayla düşürmek pek kolay değil. Doğrudur. Limon suyu içmek faydalı olabilir. İçin. Bir şey içmemekten daha iyi ama doktora gideceksiniz yine. Nar suyu düşürebilir mi? Düşürebildiğini gösteren bazı kanıtlar var da yirmi beş tansiyonu, yirmi tansiyonu on ikiye indirmez.
Hı hı.
Domates suyu düşürebilir mi? Düşürebilir. Kanıtlar var ama çok az etkilidir. Yani bunları içebilirsiniz, sırt üstü yatabilirsiniz. Ama en etkili olan hemen bir trankilizan bir şey almak, ruhsal gevşetici, stres giderici bir şey almak belki doktora gidene kadar ama mutlaka arkasından doktora gitmek lazım.
Hı hı.
Tansiyonu yüksek olan bir kişide çok sık yapılan bir hatayı burada hatırlatayım. Dakikada beş kere tansiyon ölçülmez. Eğer tansiyon bir defa yüksek bulunmuşsa acaba gerçekten yüksek mi demek için iki üç dakika sonra bir daha ölçmek lazım.
Hı hı.
Özellikle çok ciddi kalp problemi olmayan, felç problemi yaşamamış olan birinde tansiyonun öyle ufak tefek zıplamaları, hoplamaları sizi beş dakikada felç yapmaz, kalp krizi geçirtmez, korkmamanız, telaşı kapılmamanız lazım. Çok düştüğü zaman yapacağınız şey, hani bir tuzlu ayran içelim, için olabilir, tuz ilave edilmiş ayran. Sırt üstü yatın, ayaklarını yukarıya kaldırın ve Nabzına bakın.
Hı hı.
Eğer nabız çok yüksekse, kişi soluksa, terliyorsa, nefes darlığı, göğüs ağrısı vesaire varsa çok da bekletmeyin. Hemen bir hastane veya acil bir doktor yardımı isteyin.
Hı hı.
Doğrusu odur.
Ee, Bilal Eyüboğlu der ki annem tansiyon hastası, benim de bazen kafamda cız elektrik çarpması gibi hareketler oluyor.
Bir tansiyon ölçtürsün. Biraz önce söyledim.
O kadar zor değil.
Yani elektrik çarpmasının neticelerini <laughs> bekleyeceğine basit köşedeki eczaneye kadar gitsin. En yakındaki eczane ölçebilir. Sağlık ocağı ölçebilir. Şimdi bir de aile hekimlerimiz var.
Hı hı. Tabii, tabii.
Mahallelerde çok iyi. Onlara gitsin.
Ee, İlyas Kayım sormuş, geceleri baş ağrısıyla uykudan kalkıyorum. Bunun tansiyonla bir alakası var mıdır hocam?
Olabilir. Şeker düşüklüğü baş ağrısıyla uyanmaya yol açabilir. Tansiyon yüksekliği baş ağrısıyla uyanmaya yol açabilir. Depresyondaki kişilerde de gece baş ağrısıyla uyanma olabilir. Ayrıca beyinde bir problem olabilir. O nedenle yine mutlaka bir tıbbi kontrol burada gerekli. Gece uykudan uyanmak normal değil genç birinde ama baş ağrısıyla uyanmak hiç normal değil. Uyku apnesi olabilir, horlama olabilir, bir sürü şey olabilir. Bir uzmana gidip, bir dahiliye uzmanı bu konuda ona en çok detaylı yolu gösterecektir. Gidip danışsın ve fikir alsın.
Hı hı. Osman Bey soruyorlar, panik ataklı tansiyon hastaları tansiyon ilaçlarını sürekli kullanmalı mı, zararlı mı?
Hayır, zararlı değil ama panik atak tedavi edilmeden tansiyon tedavi etmeye kalkmak pek doğru değil. Çünkü tansiyon burada bir sonuçtur ve panik atağın bir neticesidir. Onlar gerçekte tansiyon hastası değillerdir. Panik atakları olduğu için tansiyon krizleri yaşayan veya kalp hızlanma nöbetleri yaşayan ve anlamsız korkular nedeniyle hayatları zehir olan bir grup rahatsızlığı olan insanlar. Onların psikiyatristler tarafından, tansiyon doktorları değil veya dahiliyeciler, nefrologlar, kardiyologlar değil, psikiyatristler tarafından.
Hı hı.
Ama psikiyatrist derse ki bak ben senin bu panik atağını artık kontrol altına alıyorum.
Hı hı.
Bu tansiyon hala düşmedi, bunun altında başka bir şey olabilir. Sen bir dahiliyeciye git derse gitsinler.
Evet. Ee, Anıl Secerlioğlu, migren hastasıyım, kronik migren hastasıyım. Ailemde hipertansiyon hikayesi var. Yaşım elli üç, tansiyon migreni çoğaltır mı?
Tansiyon ile migren arasında bir, bir kanıta dayalı bir işbirliği yok. Ama tansiyon düşüklüğü veya yüksekliği migren atağını tabii ki tetikleyebilir. Hem migren hastası olmak hem tansiyon hastası olmak bir şanssızlık.
Hı hı.
Eğer öyle bir sorunuz varsa bence tansiyonu daha çok önemsemelisiniz.
Evet, rejiden gelen bir soru var hocam. Ee, yolda giderken arabada böyle bir şey okurken insanın bir kötü olur, midesi bulanır, başı döner gibi olur. Bunun tansiyonla bir alakası var mı, bağlantısı yok?
Yok, yok. O daha çok bizim e, hareket sistemine e, e, uymamızı sağlayan görmemizle Kulağımız arasında ve beynimiz arasında bir koordinasyon sistemi var. Görüntüler eğer olağandan daha hızlı değişirse, yani giderken dışarıya baktığınız çok hızlı görüntü değişti filan, bu daha değişik bir mekanizma ama kulağın önde oynadığı bir değişiklik bu. Bir denge hali, bir dizziness hali, bir vertigo benzeri bir tablo, tansiyon ilgisi yok.
Konur Bey sormuşlar, iki kolum arasında tansiyon farkı var.
Olur. Herkesin iki kol arasındaki tansiyon farkı olması normal. Bu fark eğer ikiden fazlaysa, yani bu kolda on iki, bu kolda on beş çıkıyorsa bu anormalliktir. Burada iki kola giden damarlar arasında bir farklılık olabilir. Hı. Ya da bu kolda sekiz, bu kolda on iki ise o da önemli. İkisi de normal ama bu kadar dört fark olmaz. İki fark kabul edilebilir bir farktır.
Ee, şöyle bir soru gelmiş Satiye Hanım'dan. Yüksek tansiyon hastasıyım. Burnumda kılcal damar kanamalarım var. Tansiyonla mı ilişkilidir?
Olabilir. Bunun ön kısmında bir özel bölge var. Yüzeyel damarlar olan. Bu kısımlar bazı insanlarda tansiyon yükselmesiyle